Ee, Biz Hızır'ı e, Alevi itikat inancında gerçekten Alevilerin her şeyidir. Esasında var ya, e, bize çok ziyaretgahlar var, farklı pirlerimiz, olgularımız var ama Hızır'ımız bir. Aleviler hani derler ya, yol bir, sürek bin bir. Ama burada bizim yolumuz bir, Hızır'da birleşiyor diyebilirim. Hızır biçim her şeydir. Hani o her şeyin üzerindedir. Dara düştüğümüzde, zora düştüğümüzde, e, iyi günde, kötü günde hep Hızır'la e, biz adeta dükkanlarımızı açarız, evimize gireriz. Her şeyi ona e, ithafen e, dillendiririz ederiz. O amaçladır ki tabii e, Hızır aynı zamanda birbirinin elinde tutmaktır. Dara düştüğümüzde, sıkıntı yaşadığımızda Alevi toplumun olsun diğer anlamda hani bir zulüm var ise, haksızlık bir yerde var ise bu haksızlığa kesinlikle e, hangi inançta olursa olsun e, müdahale etmek gerekiyor ve Hızır gibi o insanların elinde tutmak lazım. Onun için de e, birbirimizin e, iyi algılamamız lazım, kıykıbet yapmamamız lazım. Ee, insanlara daha yoğun bir çerçevede birbirimize, çevremizdeki insanlara yoğun bir şekilde daha katılımcı ve iyi anlamda insanları örgütleyebilecek, çalışma bile yapabilecek e, derdine derman olduğumuzda birbirimize Hızır olmamız lazım. Yoksa efendim birilerinin kurtarıcı mahiyetiyle beklerseniz, hani birileri diyorlar işte bir kurtarıcı gelecek, bizi bekleyecek. Kurtarıcı biziz. Eğer Hızır'ı bu e, vesileyle algılamış olursak, işte karşısındaki e, sevgili Dilek kardeşime Hızır gibi görürsem gerçekten biz inancımızı, itikadımızı e, algılamış oluruz. Ama gelin görün ki şimdi Hızır'ı da, Hızır'la ilgili bazı paylaşımlar görüyorum. Yok Hazreti Hızır, yok şöyle, yok böyledir. Hızır Aleyhisselam. Ha şimdi birileri burada yine diyecekler hani farklı bir boyutla diyecekler. Bu doğru değil. Biz Hızır'ı gerçekten bizim için şuramızda e, görmüşüz, etmişiz, benimsemişiz, hissetmişiz. Hızır gökte, yerde, şurada burada aramıyoruz. İçimizden arıyoruz. Ve bu mahiyetiyle de derdimize gerçekten derman olduğuna inanıyoruz. Hastalığımıza efendim işte şifa verdiğine, evimize sağlık, mutluluk, huzur gelenek, göreneklerimize e, her anlamda güzellik kattığına inanıyoruz. Ama Hızır'ımızı da kesinlikle birilerine benzetmesinler. Hani önüne, arkasına bir kelamlar dillendirmesinler. Biz on, bazıları e, beni bu boyuta eleştiriyorlar. Nasıl Hızır dersin? Hızır senin kardeşin mi? Ve şu bu mu? Evet. Benim kardeşim, benim babam, benim anam. Yani her şeyim. Biz öyle görüyoruz. Benim Tanrım. Hani Hızır bu derece bizim için çok anlamlı ve değerli. Hızır bütün dostlarımızın, canlarımızın yoldaşı olsun diyorum. Ee, bütün canlarımızın tuttukları, tutacakları oruçlar hak kabul etsin. sekiz dokuz on Şubat haftaya bütün kurumlarımızın aldığı ortak bir karar vardı bu boyutuyla ilgili. Hızır oruçları tutulacak ama bazı yörelerde tutulmaya başlanıldı. Hızır her yerde hazır ve nazır. Ama şunu da söylemek gerekir. Hızır kesinlikle salı günü tutulur. Perşembe günü e, talipler adeta e, pirin yolunu gözlerler. Pir gelir, duasını verir, o muhabbet ederler. E, o vesileyle cem yaparlar ve işte lokmalarına Pir bir dua verdikten sonra e, o güzelliklerle orada aldıkları gıda ile, yani besinlendikleri muhabbet ile evlerine giderler. Salı, çarşamba, perşembe günü olması lazım. Bazıları kararlar aldılar. on üç, on dört, on beş e, Şubat diye. E, hafta sonuna işte bir pazar akşamı, bir pazartesi akşamı Hızır Cem'i ben düşünemiyorum. Hani bu bir, bir bakışla psikolojik bir mesele de olabilir. Biz böyle gördük atadedelerimizden. O amaçladır ki e, kesinlikle şu gün bugünden çok ben Perşembe gününe denk getirilmesi yönünde geleneklerimize uymamız lazım. Nasıl ki bir dönem cemlerimizin başına Fatihalar koydular, koydular, Yasinler koydular. Kadınlarımız, e, analarımız da farklı bir kapıdan, erkekler farklı bir boyutta içeri girmişse e, Hızır'ı da bu şekilde oralara benzetmemek gerekir. Biz Aleviyiz. Biz kimse değiliz. Kimse gibi de olmak mükellefinde değiliz. Alevili birilerine benzetmeye çalışıyorlar. Yok şurada. Eskiden şunu da söyleyeyim. E, ben Alevi olduğumu duyuyordum. Köyde yaşarken ufak e, sekiz dokuz yaşında, ya on yaşında İstanbul'a geldim, öyle söyleyeyim. E, bizim çevre köyler komple Sünni olduğunda hayvanların önüne bazen gidip kavga ettiğimizde bana Rafizi diyorlardı, Kızılbaş diyorlardı. Bir gün sordum ya bu Rafizilik ne, Kızılbaşlık ne? Alevili biliyorum ama babama sordum da onun da biz Aleviyiz dedi. Şu, ama şu an bakıyorum Alevi İslam, Kürt Alevi, Türk Alevi, Arap Alevi, yok Alisiz Alevilik, şudur budur gibisinden bir sürü değişik değişik kavramlar önümüze koydular. Bizim Hızır'ımız var, biz kimse değiliz, biz Aleviyiz. Alevilik başlı başına bir itikattır, inançtır, bir yoldur. Yine aynı şekilde biz kimse gibi olmayalım. Bir cami hocasıyla yarışa dedelerimiz girmişler. Bu ayette şunu söylüyor, şu şunu söylüyor, cemimiz burada var, şurada var gibisinden e, bu doğru bir yaklaşım değil. E, Alevileri e, Hızır gibi bir piller var, oğullar var, hakkı var. Herkesi Hızır'la eşleşmeye, onu kendi e, yüreğinde hissetmeye, e, ona sığınmaya davet ediyoruz. Hızır herkesin yoldaşı olsun.